Ben de kürsünün hemen yanındayım ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüye doğru yaklaşması ve o konuşmasını an be an ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, beraberindeki bakanlar ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve İbrahim Kalın'ın da burada olduğunu söyleyelim. Basın mensupları hazır ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vereceği mesajlar büyük önem taşıyor. Çünkü tüm yetkililerden briefing aldı. Tabloyu ve yol haritasını bundan sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan net bir şekilde özetleyecek diyelim. Son hazırlıklar yapılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı olduğunu belirtelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu anda açıklamalar yapıyor. Getiriyoruz ekranlarınıza.
Aziz milletim, değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Türkiye Taş Kömürü İşletmeleri Amasra Maden Ocağı'nda dün akşam saatlerinde meydana gelen grizu patlaması sebebiyle fevkalade milletçe üzgünüz. Patlamada hayatını kaybeden işçilerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Madenden yaralı olarak kurtulan ve halen tedavisi süren işçilerimize Rabbimden acil şifalar diliyorum. Devletimiz madenin -300 ve -350 kotlarında yaşanan patlamanın hemen ardından tüm kurumlarını seferber etmek suretiyle kaza mahallindeki çalışmalara başlamıştır. Bir yandan arama kurtarma faaliyetleri yürütülürken bir yandan da yaralı işçilerimiz ambulans, helikopter ve uçak ambulanslarla çeşitli illerimizdeki sağlık kuruluşlarımıza nakledilmiştir. Türkiye taş kömürü işletmelerinden AFAD'a ve belediyelere kadar tüm kurumlarımız bir an önce işçilerimize ulaşmak için adeta zamanla yarışmışlardır. Enerji ve Tabii Kaynaklar ile İçişleri Bakanlığımız, Çalışma Bakanlığımız derhal olay yerine gelerek başlatılmış olan çalışmaların koordinasyonunu yürütmüşlerdir. Biz de patlama haberi aldığımız andan itibaren sürekli olarak İçişleri Bakanımla irtibat halinde olduk. Gece boyunca sürekli telefon yapılması gereken, atılması gereken adımları da sürekli atmanın gayreti içerisinde olduk. Ayrıca